Burdur'un Bucak ilçesine bağlı Kuşbaba Köyü Başgöz Yaylası geleneksel motosiklet şenliğine ev sahipliği yapıyor. 3 gün sürecek olan ve bu yıl üçüncüsü düzenlenen motosiklet şenliği için ülkenin dört bir yanından gelen motosikletçiler Başgöz Yaylası'nda çadırlarını kurmaya başladı. Bucak Motosiklet Kulübü tarafından bu yıl üçüncüsü düzenlenen motosiklet şenliği Burdur'un Bucak ilçesine bağlı Kuşbaba Köyü Başgöz Yaylası'nda yapılacak. Türkiye'nin dört bir yanından motosiklet kulübü üyelerinin katılım sağladığı etkinlik 6, 7, 8 Temmuz tarihlerinde gerçekleşecek. Başgöz Yaylası'na gelen motosikletçiler bugün itibariyle çadırlarını kurmaya başladı. 3 gün sürecek şenliğe Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi, Bucak Kaymakamlığı, Bucak Belediyesi, Oğuzhan Doğa Sporları Derneği ve Kanal 15 Televizyonu destek veriyor. Etkinliğe sponsor olan firmalar da bulunuyor. Motosiklet şenliği hakkında açıklama yapan BUMOK Başkanı Necati Darakçı, etkinlik alanına motosikletçilerin dün gelmeye başladığını ifade etti. 3 gün boyunca Başgöz Yaylası'nda yapılacak olan etkinliğin içeriği hakkında bilgi verdi.
Bu yıl üçüncüsünü yapıyoruz nasip olursa. İnsanlarda büyük bir ilgi var. İnsanların talebi üzerine bugün üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz aslında. Neler olacak? Bugün girişimiz var. Bugün başlıyor aslında etkinliğimiz ama dünden gelen misafirlerimiz çok var. Devam edecek. Bugün girişler olacak. Yarın programlarımız var. Gündüz yarışmalarımız olacak. Akşam konserlerimiz olacak. Cumartesi gün yine kortejimiz var. Keşkek dövme törenimiz var geleneksel. Keşkek ikramımız var. Akşam eğlencemiz var. Kına gecemiz var. Bunun gibi devam edecek. İnsanlar burada eğlenecek ama yoğun bir katılım olacağını bekliyoruz ve görüyoruz. Bize dönen geri dönüşlerden görüyoruz. Böyle devam edecek. İnşallah iyi olur, insanlar mutlu olur, iyi eğlenirler diye düşünüyoruz.
BUMOK organizasyon sorumlusu Hakan Acar, BUMOK tarafından organize edilen motosiklet şenliğine destek veren kurumlar ve temsilcilerine teşekkür etti. Ülkenin dört bir yanından gelen motosikletçiler, karavancılar ve offroadçuların katılımıyla yapılacak olan organizasyonun geniş katılımlı, ses getiren bir etkinlik olduğunu aktaran Acar, içeriğinde kortej, keşkek dövme, konser, oyunlar, çekilişler ve yarışmalar gibi renkli ve eğlenceli bölümlerin yer alacağını belirtti.
Bugün itibariyle burada 17 firma şenliğimizde bulunuyor markalar anlamında. Onun dışında 6 tane destek veren kurumumuz var. İşte Kültür Müdürlüğümüz, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi. Ben üniversitemize de çok teşekkür ederim. Hem Türk Halk Bilimi Uygulama Merkezi Müdürlüğü olarak hem de Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi olarak geleneksel uygulamaların da içinde olduğu bir şenliğe destek veriyorlar. Bucak Kaymakamlığımız, Bucak Belediye Başkanlığımıza da teşekkür ediyorum. Oğuzhan Doğa Sporları Derneğimize de. Bunların yanı sıra <clears throat> sponsorlarımız var. Onlara da çok teşekkür ederiz. Firma olarak söylemiyorum.
Dolayısıyla şimdi büyük bir organizasyonu yapmaya çalışıyoruz. Biz ilk başladığımızda bir iftar yemeği programıydı bundan 10 sene öncesinde. 5-6 kere yapmıştık. Arkasından da bir kamp yapmıştık burada. Fakat gelen ilgiyle beraber ikincisini düzenlediğimiz etkinliğimiz Türkiye Festivaller Listesi'ndeydi. Katılımı bize göre yine yoğundu ama bu yıl gerçekten büyük bir talep var ve sizin de söylediğiniz gibi sosyal medya veya medya aracılığıyla onun dışında bize ulaşanlarla ve geçen yıl buradan gidip de dilden dile söyledikleri etkinlikle buraya gelmeye devam ediyorlar. Biz bu ilgiden memnunuz. Çok teşekkür ederiz. Bugün itibariyle Antep'ten, Tekirdağ'dan, hani uzaklıklarıyla söylüyorum, Kayseri'den ve Bolu'dan, biraz önce Zonguldak'tan arkadaşlarımız geldi. Türkiye'nin her yerinden insanlar, motorcu arkadaşlarımız, onun dışında karavancı arkadaşlarımız ve offroad gruplarımız yaylaya geliyorlar. Bir kere Bucak bir ilçesinde, Batı Akdeniz bölgesinde yapılan tek festivali yapıyoruz. Bunu yapmanın onurunu taşıyoruz biz. Batı Akdeniz bölgesinde Bucak ilçesi dışında başka hiçbir yerde festival yok şu anda. Bu anlamda biz gururluyuz. Bucak ilçesinin isminin duyurulması, katma değeri halkla ilişkiler adına çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bucaklıların da bu anlamda özellikle Kuşbaba Köyü muhtarlığına ben çok teşekkür ederim. Halkına çok teşekkür ederim. Bizi burada ağırlıyorlar, yardımcı oluyorlar. Ellerinden geldiğince misafirperverliklerini de gösteriyorlar. Bu anlamda umarım bundan sonraki yıllarda da özellikle yerel yönetimlerin desteğine çok ihtiyacımız olduğunu ben buradan yenilemek istiyorum. Eğer devam edecekse de tam anlamıyla kendi içinde doğal bir reklam oluşmuş oluyor ve halkla ilişkiler olmuş oluyor. Aradığımız da biraz da bu galiba. Bu anlamda umarım biz üstümüze düşeni yapıyoruzdur. Gönüllü yaptığımız Bucak Motosiklet Kulübü'ndeki tüm arkadaşlarıma ben çok teşekkür ederim. Uzun zamandır çalışıyoruz. 2 aylık, 3 aylık yoğun bir çalışmanın eseri bu. Tabii seneye yayılıyor ama son 3 ayda çok çalıştık. Umarım kazasız belasız buradan çok keyifli bir şekilde ayrılırız. Özellikle şunu da söyleyelim. Buraya dışarıdan gelen her bir misafirimize biz Burdur Teke yöresi gelenekleriyle beraber geleneklerimizi yaşatalım konseptiyle gidiyoruz. Bir de bu yıl motosiklet şenliğimiz 2023 Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılını taşıdığı için konseptimiz de o. Cumhuriyetimizin 100. yılında Bucak Motosiklet Şenliği'nde buluşmak üzere. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Gelenlere, destek verenlere iyi ki varsınız. Çok sağ olun. 6 Temmuz itibariyle burada başlıyoruz. Kamp yapıyoruz. 6 Temmuz gecesi kalacağız. 7 Temmuz Cuma gecesi, 8 Temmuz Cumartesi gecesi, Pazar sabahı da bir tarhana çorbası, Bucak tarhanasını ikram ederek misafirlerimizi uğurlayacağız. Biraz önce başkanımız da bahsettiği gibi biz burada davulu zurnalı keşkek döveceğiz. Bu sene Kuşbaba Köyü'nden aynı zamanda yaptığımız etkinliği de boşa yapmamak adına Kuşbaba Köyü'nde 5-6 tane O çocuğumuz var. Onlar sünnet olmuşlar ama eğlenceleri yapılmamış. Onları tespit ettik muhtarlık aracılığıyla. Onların da burada aslında sünnet düğünlerini yapacağız bir anlamda. Onları giydireceğiz, hazırlayacağız, kınalarını yakacağız ve gerçekten burada bir kurgu oluşturarak bir köy seyirlik oyunu da yapacağız. Cumartesi akşamı da işte Fahriye Kuru çıkacak Suzi Dil grubuyla Türk Sanat Müziği konserimiz. Ardından İbrahim Yeşil, Halil Ardıç ve Muhammed Çölmekçi'nin, Muhammed Güneş'in özür dilerim, bir konseri var. Cumartesi akşamı da köy seyirlik oyunundan sonra işte yerel sanatçımız Mehmet Sakın da konseriyle organizasyonumuzu tamamlayacağız inşallah. Bu arada ben şeyi de söylemek istiyorum. Cumartesi günü 16.30'da Bucak içerisinde bir kortejimiz var. Sünnet çocuklarımızla beraber bütün motorcular katılmayı planlıyoruz. Belediyenin önünde de bir Muhammed Nur Koyun'un motosiklet gösterisi olacak. Bucak Belediyesi önünde 4.30'da ben bütün halkımızı oraya davet ediyorum. Hiç olmazsa orada bir görsel şöleni de birlikte yaşamış oluruz. Bir ağırlıklı olarak burada kamp yapıyoruz ve <clears throat> burada oluşturduğumuz bütün hediye çekilişleri, hazırlıklar, söylemler, ortak paydada buluştuğumuz şey motosiklet ya da biraz da doğa sporları. Dolayısıyla karavan ve offroad şeklinde biraz motor sporları dediğimiz ama hobi anlamında. Yani burada bir yarış yok, burada bir gösteri yok, burada motora binmiyoruz. Biz burada sosyalleşmek adına bütün motosiklet kulüpleri, karavan kulüpleri ve offroadçularla beraber aynı ortak paydada buluştuğumuz etkinlik üzerinde ortak dili oluşturarak bunları paylaşacağız. Tabii ki gelebilirler ama burada bulmak beklentileri motosiklet üzerine olduğunu bilmelerinde fayda var.